Merhaba dostlar. Yine bir ölüme yakın deneyimle sizinle birlikteyiz. Yalnız bu defa deneyimi anlatmaya başlamadan önce uzun zamandır tekrarlamadığım kamu spotunu tekrarlamak istiyorum. Çünkü bir önceki videoda e, epey ölüme yakın deneyim nedir bilmeyenlerden e, olumsuz, hatta beni misyonerlikle suçlayacak kadar e, yoğun eleştiriler aldım. Onun için birkaç hususu önce belirtip ondan sonra devam edeyim. Ölüme yakın deneyimler e, Cenab-ı Hakk'ın her milletten ve inançtan insanlara bilgilendirmek veya uyarı amacıyla yaşattığı deneyimler olup adı üstünde ölüme yakın deneyimler. Yani ölüm öncesi gerçekleşen deneyimler. Cennet ve cehennem, işte ilahi, e, ebedi yaşam ise ancak ölümden sonra hesap günü sadece Cenab-ı Hakk'ın vereceği kararla gideceğimiz alemler. Bu bir. İkincisi, bu deneyimlerde karşılaşılan kişiler, birçok kez söylüyorum, ister bu bir ölmüş yakınımız olsun, ister bir peygamber ya da kutsal bir varlık görünümünde olsun, sonuç itibariyle aslında ışık varlıkları dediğimiz melekler. Ancak o deneyimi yaşayana yabancılık çekmemesi, aşinalık peyda edebilmesi için kendi inancı ve kültürüne uygun suretlerde görünüyorlar. Yani bu bir işte Hristiyan için Hazreti İsa olabilirken bir Müslüman için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da olabiliyor veya başka bildiğimiz, inandığımız herhangi bir birisi de olabilir. Yani belki bu bir Kızılderili için Manit olabilir ya da bir Budist için bu da olabilir. Önemli olan bu gerçekten onu gördüğü anlamına gelmiyor. Mesela Alevi Müslüman kardeşlerimiz de Hazreti Fatıma'yı görebiliyorlar. Bütün bunların hepsi onlar olduğu anlamına gelmiyor gördüklerinin. Bunu özellikle tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. E, bu e, deneyimlerin mahiyetine ilişkin bu bilgileri verdikten sonra da size şimdi bugün Anita Moorjani'nin deneyimini anlatmak istiyorum. Anita isminden de belki anlaşılabileceği gibi Hint kökenli, e, Hong Kong'da yaşıyor. E, sonrasında da Amerika bölümü var hayatının. E, evli bir hanımefendi. E, bir uzun işte iki bin altı yılında, yok iki bin altı yılından önce başlıyor aslında. Omzunda bir e, rahatsızlık, şişlik hissederek başlıyor. E, sonrasında yapılan tetkikler ve biyopside e, lenf kanseri olduğunu öğreniyor. Bu arada e, ilginç bir şekilde en sevdiği, en samimi arkadaşının e, kanser olduğunu öğreniyor. Onun kanseri için bir de kayınbiraderi kanser. Her ikisi de modern tıbbın en iyi hastanelerinde, birisi Amerika'da, birisi Hong Kong'da e, tedavi görüyorlar. İşte kemoterapisi, ışın tedavisi vesairesi. Ve her geçen gün durumlarının kötüye gittiğini görüyor Anita.
Ve sonunda da her ikisi de hayatını kaybediyorlar. Onun için ikinci devrede lenf kanseri olduğunu öğrenen Anita, ben modern tıbbın işte kemoterapisini, ışın terapisini reddediyorum. Ben geleneksel yöntemlerle tedavi olacağım diyor ve geleneksel işte tıbbi tedavilere bir Ayurveda, Hindistanlı Hintli hekimin Ayurveda yöntemiyle yaptığı tedaviye başvuruyor. E, dört yıla yakın bir zaman bazen çok iyi, herkes aa ne kadar iyisin dediği bir dönem, sonra birden kötüleşen bir dönem, sonra tekrar iyileşen bir dönem, sonra tekrar kötüleşen bir dönem yaşıyorlar. Ve arkadaşlarının ısrarı üzerine sen mutlaka bir batılı doktor e, seni e, gerçekten görüntülemeni yapsın, tetkiklerini yapsın diyor. Ve bir batılı doktora gidiyor. Doktor işte bütün tetkikler sonrasında diyor ki senin maalesef e, tedavi yöntemleri içinde diğer batılı çok büyük yanlış yapmışsın, geç kalmışsın, üç aylık bir ömrün kalmış diyor. Tabii bunu öğrendiği andan itibaren Anita'nın hem ruh sağlığıyla beraber işte bedensel sağlığı da iştahı kapanıyor, her yeri ağrımaya başlıyor, halsizlik ve bitkinlik başlıyor vesaire. Böyle kötü bir döneme giriyor. Nihayet iki Şubat iki bin altı sabahı uyanamıyor, komaya giriyor. Eşi büyük bir telaş içinde hastaneye götürüyor. Hastanede artık doktor saatleri var, bu geceyi bile atlatamayabilir diyor eşine. Ve o arada ilginç bir şekilde e, Anita bedenini terk etmiş ve bütün bu söylenenleri, doktorun söylediklerini duyuyor. E, bütün akrabalarını her yerden çağırmışlar. E, son kez vedalaşsın diye. Hatta işte Amerika'daki bir veya Hindistan'daki bir akrabası da oraya geliyor e, uçakla. E, o esnada diyor bedenimi terk ettiğimi ve Anita'nın bedenden ibaret olmadığını fark ettim diyor. Beden, e, o işte ruhum gittikçe genişlemeye başladı. Etrafta olup bitenleri görmeye başladım. E, hastaneyi görmeye başladım. Sonra birden kendimi e, netlik alemi dediğim, o clarity dedikleri netlik alemi dediğim bir yerde buldum. Artık fiziksel e, varlık, etrafında bulunan insanların fiziksel varlıklarını göremiyor ama başka bir düzeyde özlerini görebiliyordum diyor. Ve orada bir grup insan vardı. Bu insanlardan ilki beni karşılayan, iki sene önce vefat etmiş olan, çok yakın arkadaşım olan o kanserden ölen hanımefendiydi diyor. Onunla kucaklaştık.
Sonra ikinci olarak on yıl öncesinde vefat etmiş olan e, babamla karşılaştık diyor. Babam benim babam için bir hayal kırıklığıydım. Aramız çok iyi değildi. E, çok da güzel zamanlar geçirmemiştik ama diyor buraya geldiğimizde babam beni öyle bir sevgiyle kucakladı ki diyor. O kadar mutlu oldum ve o kadar huzurlu oldum ki size anlatamam diyor. Ve babamla diyor ve diğer işte arkadaşımla da e, birbirimizi telepatik yöntemle anlayabilir haldeydik. Fiziksel olarak bir gözüm yoktu. Karşımdaki varlıkların da aslına bakarsanız fiziksel bedenleri olmadığını biliyordum. Ama onları görüyor, onları konuşmadan duyabiliyor ve hissedebiliyordum çok net bir şekilde diyor. O arada bir şeyi fark ettim. O boyutta zaman doğrusal değil. Yani hem geçmişe gidebiliyorum, geçmişimi görebiliyordum, hem geleceğe gidebiliyor, eşimle olan geleceğimi görebiliyordum. Böyle bir e, halde varlığın bütünlüğünü fark ettim diyor. Yani hepimizin işte o yaratıcının bir parçası olduğunu fark ettim. Bir şey daha fark ettim diyor. Bana işte Hindu inancı gereği hep karmadan bahsettiler diyor. Hastalığa kanser olduğum zaman da e, gurular da geldi işte beni iyileştirmek için. Onlar da dediler ki senin bu karma, e, karmanın sonucu. Yani daha çok iyilik yap ki karman düzelsin ve sen iyileşebilesin. Daha çok iyilik yap. Oysa diyor hayatımın o zamana kadar, hastalığa kadar olan bölümünde hep hizmet eden, insanlara hep iyilik etmeye çalışan hizmetçi ruhlu birisiydim. Hep diyor onları yaptım. Böyle dedikleri zaman hastane döneminde artık daha da kendimi paspas yapacak kadar insanlara hizmet etmeye ve iyilik etmeye gayret ettim diyor. Fakat bu deneyim esnasında bir şeyi fark ettim. Ben yanlış yapıyordum. Aslında beni benden beklenen bunun tam tersiydi. Kendimi tam olarak gerçekleştirmekti. Çünkü anladım ki orada öğrendim ki diyor, bu dünyayı seçerek ve bilerek geliyoruz ve bir maksat için geliyoruz. Ona ruhun niyeti diyor. O niyeti gerçekleştirebilmek için çaba göstermemiz gerekiyor. Kendimizi gerçekleştirmemiz. Yoksa sürekli başkalarına hizmet eder bir varlık olarak kalmamız gerekmiyordu diyor. Ben aslında onu yaptığım için bedenim, ruhum bedenim vasıtasıyla bana haberler gönderiyor, işaretler veriyor, rahatsızlıklar çıkarıyordu. Bak değiştir hayatını. Seni gerçekleştirmek için gönderildiğin amacın, niyetin bu değil. Bunu yapman, yani gerçek amacını bulup onu gerçekleştirmen lazım deniliyordu, denildi bana diyor. O zaman bunu anladım. O arada diyor işte Hindistan'dan gelen, beni son saatlerini ölmeden yetişmek için gelen kardeşimi gördüm. Aslında o benim kardeşim değil abimdi ama e, orada gelecekte ben onu koruyan, kollayan bir abla halinde kendimi gördüm. Eşimle gelecek hayatımızı gördüm.
Bütün bunları gördüğünce diyor, benim daha hayatım bitmedi. Asıl yaratılış amacıma uygun yaşamadım bu zamana kadar. Ben o amacımı gerçekleştirmek için geri dönmeliyim dedim. Ve döndüm diyor. Ve hızlı da iyileşmiş, hala da gayet iki bin altıdan bu yana düşün, iki bin yirmi beşteyiz. Sağlıklı bir yaşam sürüyor. İlginç bir şekilde bir şeyi daha fark ettim diyor. Rabbimiz bir ışık kaynağı ve hepimizde onun yansımaları var. Bir enerji. Hepimizde yansımaları olan bir enerji. Hepimiz aslına bakarsanız Rabbimizin birer yüzüyüz diyor. Aynasıyız diyor. Onu da bir şeye benzetiyor. Haşa benzetmekte hata olmasın. Ee, anlaşılabilir kılmak için her yüzey minik minik yüzeylerden oluşan disko topu dediğimiz o rengarenk ışıklar saçan farklı ama aslında kaynak aynı. Ama her aynasından, her camından yansıyan ışığı farklı renkte ve farklı yerlerde. Ona benzetiyor. Yani aslında varlığın bütünlüğünü bir kez daha gördüğünü anlıyor ve Anita bedenine geri dönüp sağlıklı bir yaşam sürüyor. Ve bu sağlıklı yaşamın içinde bu daha kendini gerçekleştirmek için çaba gösteriyor. Bu ama şu değildi diyor. Yani evet, önceden hani kendimi gerçekleştirmek yerine sırf kendimi insanlara hizmete adamıştım. Şimdi tamamen iyilik etmekten vazgeçmedim. Elbette iyilik etmeye devam ediyorum. Ama kendim olarak da yapmam gereken neyse hayatımı gerçekleştirmek, Anita olarak bu dünya okulunu seçmekteki maksadım neyse ona göre yaşamaya çalıştım. Çünkü buna ruhun niyeti diyor. Yani ruhun yeryüzüne gönderiliş amacı. Eğer o amaçtan saparsanız, o yoldan saparsanız ki ben birçok kez saptım diyor. Hepimiz de bir şekilde sapıyoruz. O yoldan saptığınızda Rabbiniz sizi hastalıklarla, belalarla, musibetlerle ya da başka şekillerde uyarıyor. O uyarıları alıp tekrar ruhun amacını gerçekleştirmek için yola girmek gerektiğini söylüyor Anita. Ve Anita'nın deneyimi bundan ibaret. Bana gerçekten bu ruhun niyeti meselesi, yani göster önceden kendimiz isteyerek seçtiğimiz bu dünyaya gelmekteki maksadımızı keşfetme konusundaki uyanışı, bilinçlenmesi benim için önemliydi. İşte varlığın bütünlüğü teorisi hep söylüyoruz. Hepimiz Rabbimizin birer parçası, birer yansımasıyız diye ve varlık, bütün varlıkların da birbiriyle bağlantılı olduğunu söylüyoruz. Onun için mesela geçen eşim seyrettiği bir şeyden nakletti sohbetten. Benim de hoşuma gitti gerçekten teori olarak. Neden intihar yasaklanmıştır?
Onunla ilgili ilginç bir tespit yapmış konuşmacı, diyor ki, siz sadece kendi başınıza değilsiniz. Sizin yaşamınız birçok insanı ve varlığı etkiliyor. Ne dedik? Herkes interconnectivity dedikleri her şey birbiriyle bağlı. Siz intihar etmekle sadece kendi canınızı almakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda o şey, ağdan bir zincirin halkasını koparıyorsunuz ve bütün düzen bozuluyor. Yeniden düzen kurulması gerekiyor orada. O nedenle de yasak. O nedenle de günah. O nedenle de haram. Hem bedenimiz de bize emanet olduğu için, bu canımız da bize emanet olduğu için haram. Ama aynı zamanda varlığın bütünlüğüne zarar verdiğimiz için de e, e, intihar haram. Bu konuda da e, bu farklı bakış açısını da sizinle paylaşmak istedim. Evet, bugün Anita'nın deneyimini size anlattım. Ee, işte bir önceki video ile ilgili bir sürü yorumlar var. Onları zaten yanıtlamaya çalışıyorum ama başında da onun için yeniden bir kamu spotu yapmak ihtiyacı hissettim. Önümüzdeki hafta bir yurt dışı seyahatim olacak. Dolayısıyla belki oralarda fırsat olmazsa video çekemeyebilirim. Bir hafta izin istirham ediyorum size dostlarımdan. Ama siz dua etmeye ve birbirimize iyilik etmeye devam edin. Mutlak surette dostlar her zaman için birbirini düşünürler ve kalplerimiz birbirini düşündükçe aramızdaki bağ güçleniyor ve mutlaka birbirimizi hissediyoruz. Onun için gönlünüz ferah olsun. Ee, bütün bu sıkıntıların hepsinde de az önce Anita'nın aldığı dersi almak bize nasip olsun. Başımıza gelen musibetler, e, hastalıklar, belalar vesaireler bir karma değil. Yani önce bir kötülük yaptık onun cezası değil. O mesele ahirette daha çok ceza ve mükafat meselesi var. O bize bir ruhun uyarısı. Yoldan sapıyorsun bak dikkat et diye. Şimdi bir araç kullanıyorum da araçta bir şeridi koruma uyarı şey bölümü var. Eğer onu açık tutarsanız şeridi değiştirmeye kalktığınız o sizi zorla şeridinize sokmaya çalışıyor. İşte bu hastalıklar, musibetler de bizi aslında sapmakta olduğumuz ruhun amacından amacına geri döndürmeye çalışıyor. Böyle bakalım. Birbirimize dua edelim. Unutmayın, dualar çok önemli. Hepimiz için Rabbim güzel günler nasip etsin. Ve ben inanıyorum bu baharla, bu yazla beraber daha güzel günler gelecek. Rabbim o günleri hep birlikte yaşamayı nasip etsin. Kazasız, belasız, fırtınasız, hastalıksız ve depremsiz ve sevdiklerimize bir arada yaşamayı nasip etsin. Hoşça kalın diyorum.